Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün sizlerle beraber bir soru çözeceğiz. Hadisten güzel bir soru seçtim sizler için. Sorumuz da demiş ki arkadaşlar, bir dakika şunu düzenleyeyim. Buna göre öncüllerde verilmiş olanlardan hangileri ravinin adalet vasfı ile alakalı? Şimdi gençler bu ravinin adaleti ve zaptı ile ilgili bir takım hususları bilmemiz gerekir. Adalet deyince bizim aklımıza arkadaşlar ravinin din boyutu gelmeli. Yani dindar mı değil mi, günah işliyor mu, efendim yalan söylüyor mu? Yani onun terbiyesi, onun ahlakı gündeme gelmeli. Zaptı deyince de arkadaşlar onun hafıza gücü, işte düşünce gücü, efendim unutkan mı değil mi, hata yapar mı, hafızası güçlü mü? Bunlar aklımıza gelmeli. Sorumuza bakalım. Buna göre öncüllerde verilmiş olan hangisi adaletle ilgili? Gençler şurayı siz okuyun, tamam mı? Burada güzel bilgiler var. Benim az önce bahsettiğim şeyleri burada söylüyor. Biz direkt neye geçelim arkadaşlar? Öncüllere geçelim. Ravinin Allah'ın emirlerine uyması. Yani ibadetlerini doğru düzgün yapıyor mu? Bu adaletle ilgili arkadaşlar. Ravinin yasaklardan kaçınması. Bu da adaletle ilgili. Onur kırıcı davranışlardan uzak durması. Ahlaklı mı değil mi? Bu da adaletle ilgili. İyi bir hafızaya sahip olması. Gençler dördüncü öncül hafıza neydi? Zapt ile ilgili bir durumdu. O yüzden dördüncü öncül olmaz. Sorumuzun doğru cevabı bize adaleti sorduğu için D şıkkı olmalı.